Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size yükselen teraziler ve teraziler için 9-15 Mart tarihleri arasındaki haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Gün gün gökyüzünde neler oluyor diye merak ediyorsanız Instagram sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenir ve abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdi haftanın en önemli olayı pazartesi günü gerçekleşecek olan Başak Burcu'ndaki dolunay. Bu sizin 12. evinizde gerçekleşiyor. Şifacı bir dolunay. Yani sağlıkla ilgili problemleriniz varsa bunlar artık çözülebilir. Ruhsal olarak bazı depresif konularınız varsa bunların artık hayatınızdan çıkacağını gösterir. Diyet yapmak, kötü alışkanlıkları bırakmak, bağımlılıklarınızdan kurtulmak için harika bir zamandır. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Özellikle bu hayatta her neye bağımlıysanız, bu ilişki olabilir, işte kötü bir madde olabilir, ondan sonracığıma işe olabilir. Hayatta bağımlılık geliştirdiğiniz her ne varsa bunlardan özgürleşmeniz gereken bir dolunaydan geçiyorsunuz. Eğer siz özgürleşmezseniz gökyüzü onu böyle kesip atabilir. Bu da sizin için daha can yakıcı olabilir. O yüzden iradeyi hemen kendi elinizde tutmanızı tavsiye ederim. Salı gününe baktığımda öğleden sonra ay artık terazi burcunda transit edecek ve kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz, çok daha güzel, çekici hissedebileceğiniz, fiziksel olarak da sağlığınızın iyi olabileceği bir süreci işaret ediyor. Çarşamba günü artık Merkür Retrosu sona eriyor ve Merkür direkt hareketine başlıyor. Bu sizin daha çok aşkla ilgili konularınızı, işte çocukla ilgili konularınızı, hayattaki yaratıcılık alanlarınız, hobileriniz, sanat ve sporla ilgili alanlarınızda herhangi bir aksaklık varsa, özellikle iletişim bazlı, bunları çözebileceğiniz bir sürece girdiğinizi gösteriyor. O gün Güneş'in Jüpiter'le de uyumlu bir açısı gerçekleşecek ve daha çok ailenizden getirdiğiniz sorumluluklarınız varsa bu alanda desteklenebileceksiniz. Sağlıkla ilgili konularda da oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinde olabilirsiniz. Perşembe öğleden sonra ve Cuma günü Ay artık Akrep Burcu'nda transitine başlayacak. Gündeminiz daha çok gelirleriniz, kendinize verdiğiniz değer, bu hayattaki varlıklarınız söz konusu olabilir. Bunlar üzerine düşünebilirsiniz, bunlar üzerine kararlar alabilirsiniz ve bunlarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Cumartesi gününe baktığım zaman cumartesi günü öğleden sonra Ay artık Yay burcunda transitine başlayacak. Gündem daha çok kardeşler, kuzenler, yakın çevre, iletişim ve seyahat konuları olabilir. Ama cumartesi gününün en önemli olaylarından biri olan Mars, Venüs uyumlu açısı ve bir diğeri olan Güneş-Plüto uyumlu açısı Sizin yine ailevi konular ve sorumluluklarla ilgili alanınızda olacak. Yani bu da şunu söylüyor bize. Mesela bir ev almak istiyorsanız bu alanda aşırı desteklenirsiniz. Evden bağımsızlaşmak istiyorsanız, ayrı bir eve çıkmak istiyorsanız bu alanda çok desteklenirsiniz. Sorumluluklarınızın üstesinden gelebilirsiniz. Ailenizde ya da sizde sağlık problemleri varsa bunları çözebileceğiniz bir sürecin içinden geçersiniz gibi gözüküyor. Pazar günü de Ay Yay burcunda olacak. Yine iletişim konuları gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Kariyerle ilgili alanlara baktığım zaman kariyerle ilgili bazı değişim ve dönüşüm süreçlerinin içinde olabilirsiniz. Topyekün kariyerinizi ve sektörünüzü değiştirme kararları alabilirsiniz ama bu sadece bu hafta içinde geçerli bir süreç değil. Sağlıkla ilgili alanda destekleniyorsunuz, ilişkilerle ilgili alanlardaki problemleriniz çözülüyor. Bekarsanız artık daha iyi bir biriyle tanışma potansiyeliniz var, bir ilişkiniz varsa ilişkinizdeki problemleri çözebilirsiniz. Eğer evli bir yükselen teraziyseniz eşinizle ilgili bazı problem, özellikle de şöyle bir durum var. Hani ailem ve eşim arasında bir problem var diyorsanız bu hafta bunları çözmek için oldukça desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Eşten sorumluluklarla ilgili alanlarda destek alabilirsiniz gibi gözüküyor. Güzel bir hafta, keyifli bir hafta. Kendi değerinizi bilin. Nerelerden yara aldığınızı, nelerin farkında olmadan sizi bu hayatta bir şeylere bağımlı kıldığını keşfetmeniz gereken ve bunlardan artık kurtulmanız gereken bir haftadan geçiyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.